Ananı. Altıma edeceğim. Bu ne ya? Yakında senin ölümün gelecek mesajı da ne? Tövbe bismillah. Tövbe bismillah, korkuyorum. Korkuyorum. Ay. Uf, ya, ya arkadaşıma bir şey olduysa? Ya arkadaşımı öldürdüyse? Yoksa senin de ölümün yakında gelecek yazmazdı. Of, çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Hemen polise gitmem gerek. O en iyi derdimi o anlar. Hemen koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Ah. Ah. Hemen gitmem lazım. Koş koş. Ah. Koş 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 koş. Ah. Tamam, bir tane polis hanım var. Yardım eder misiniz?
Sakin ol.
Ya benim arkadaşım kayıp.
Hmm.
Yardım eder misiniz?
Tamam. Sakin olun. Biz sizi şimdi, biz sizi şimdi evet.
Tamam.
Sorgu odasına alalım.
Tamam. Geçiyorum hemen. Burası mı?
Evet.
Tamam. Şöyle oturayım. Şeyle, şimdi şöyle anlatayım. Ee, aslında bu çok uzun bir hikaye. Ben size birazını anlatayım.
Peki.
Arkadaşıma yardım için gitmiştim. Ne oldu? Ee, arkadaşıma yardım için gitmiştim. Ve arkadaşım da bana yardım etti sağ olsun. Ama sonrasında peşimde olan bir hayalet vardı. Şimdi siz buna inanmayacaksınız ama evet, gerçekten bir hayalet. Ve de bizi buldu. Bana zarar vermemiş ama arkadaşımı kaçırmıştı. Yani kaçırmış mı bilmiyorum ama akşama kadar bekledim, gelmedi. Bilmiyorum yani, herhalde kaçırdı. Çok korktum ben de. Hemen koştum, sizin yanınıza geldim.
Tamam. Biz arkadaşlarla bir yer bulursak oraya baskın yaparız tahmin ettiğiniz yere.
Ama hayaletin hiç cep telefonu yok, hiçbir şey yok. Elektrikli cihaz hiçbirini kullanmıyor. Nereden bulacaksınız?
Şöyle anlatayım. Arkadaşınızın telefonu varsa oradan belki bulabiliriz.
Yanındaysa. Ha, anladım. Tamam o zaman. Ben biraz sakinleştim en azından size gelince. Çok teşekkür ederim bana yardım ettiğiniz için. İçim rahatladı.
Tamam, bir şey değil.
Ama lütfen bir, bir şey olursa arkadaşıma lütfen bana haber verin. Onun için çok endişeleniyorum hala. İyi günler. İyi günler. Üf. Allah'ım yarabbim. Sen bana yardımcı ol ya. Sen bana yardımcı ol bari. Uf.
Karşımdaki kim? Efendim, yerlerini tespit ettik.
Tamam, hemen baskına gidiyoruz. Hemen silahları alın. Hadi çabuk arabaya, çabuk. Çabuk çabuk. Neresi burası şimdi?
Cleaners.
Tamam, hemen gidiyorum. Şu kapalı tük- dükkan mı?
Evet.
Hmm, kolay yermiş. Hadi hadi çabuk. Kıza bir şey yaptıysa kan kaybından ölüyor olabilir. Çabuk. Baskın yapıyoruz, sessiz olun. Huh. Nerede saklanmış olabilirler? Bir yer açıldı. <gasps> Burada. Burada, çabuk.
Ölmüyor bu. Kaç, bomba bomba. Niye duralım? Aa! Aa! Heh, eh. Eh. Kafasından vurdum. Ah, tamam galiba öldü. Biraz daha sıkayım. Tamamdır. Hadi çabuk cesedi alın. Kız nerede olabilir? Söylemeyeceğim diyor bir de. Şuraya bakalım. Buradan kan kokusu geliyor. Burada olabilir. Burada burada. Burada buldum. Çabuk. Ambulansı arayın hemen. Çabuk ambulansı arayın çabuk. Kız ölmek üzere sanırım. Nabzını ölçmem gerek. Şunu da götür arabaya bindir. Uf. Tamam. Tamam sakin ol. Tamam. Yaşıyor galiba. Evet. Tamam. İyi misin? Beni duyabiliyor musun? Duymuyor sanırım. Hemen ambulansı aramam lazım. Alo. kırk beş kırk beşten merkeze. Ambulans gönderin. Tamam. Evet evet. Konuşabiliyor. Evet soluk alabiliyor. Evet. Hemen ambulans gönderin. Çabuk. Çabuk. Tamam tamam sakin ol. Kızım sen götür şunu. İki saattir cırcır yapıyor orada. Tamam sakin ol. Adam sana bir şey yaptı mı? Hah, doğru ya. Sen konuşamıyorsun daha. Yaralandın tabii. Tamam sen sabret biraz geliyor. Geliyorlar ambulanslar. Kim bilir neler yaptı sana. Baksana üstün başın kan içinde. Tamam sakin ol, kurtardık seni. Ama bir nabzına bakmam lazım.
Tamam, nabzın iyiymiş. Tamam. Nefes alıyorsun en azından. Nabzın da iyi. Herhalde müdahale edebilirler. Bekle şimdi burada. Gelirler birazdan. Nerede kaldınız oğlum? Nerede kaldınız? Nerede kaldı bunlar? Nerede kaldı? Uf, kız kan kaybından ölecek. Ah geliyor, geliyor. Buradayız, buradayız. Hadi çabuk. Çabuk, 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 çabuk. Hadi. Kız. Kızın e, bir yerinden vurulmuş herhalde. Ama nefes alabiliyor. Hadi hadi. Hadi alın. Çabuk. Arkaya arkaya. Hadi. Tamam dur.
Onun yanına
Bindi. Oturdum. Hadi sür. Çabuk hastaneye. Ya zaten yolda araba yok. Şeyin alarmı açmanın anlamı neydi? Neyse. Bu ne kadar yavaş ambulans. Biraz daha hızlı gidemiyor mu bu?
Hayır efendim, üzgünüm.
Allah has hayatımda böyle hastane görmedim. Bizim şirket bunlarla mı çalışıyor? Tövbe estağfurullah. Kız ölecek kan kaybından kız. Hele sonunda. Yani hele şükür. Ağır çekimde gidiyormuş gibiydik. Gülüyor bir de ya, tövbe estağfurullah. Hadi indirin şu kızı. Hadi. Ben burada bekliyorum, gözümün üzerinizde.